Ben bu İsrail-Filistin hikayesi ortaya çıktı, gerginliği ortaya çıktığından beri neden İsrail'den daha fazla etkilendiğimizi zaten anlamakta epeyce güçlük çekiyorum. Ya da Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliğin bizi çok daha fazla etkileyecek bir konuyken, coğrafi olarak daha yakınken, ilişkilerimiz varken bu kadar çok etkilenmediğimizi anlamlandırmakta zorluk çekiyorum. Belki sen benim biraz aydınlanmamı sağlarsın.
<chuckles> Estağfurullah. Farklı bir bakış açısı getirelim. Ya şimdi şöyle, biz 2020, sanırım 2020 mi ne?
<coughs>
Yani 2020'den önce bu tipte coğrafi riskler, işte stratejik riskler, çevremizde olup bitenler, jeopolitik risklere biraz daha duyarlıydık. Biraz daha belki olaylar daha fazla yaşanıyordu. Hani son 3 seneye bakacak olursak aslında bir Ukrayna var. Bir de tabii çok yakınımızda bu olay oldu. Aslında piyasa alışkındı bu tipte piyasaya böyle bir anda işte Suriye'ye giriliyor, Irak'a giriliyor, hop piyasa bir veriyor, sonra tekrar alıyor falan.
Evet.
Tabii o zamanki borsanın genetiği de farklıydı. Verdiği davranışlar da farklıydı. Yatırımcı kitlesi de çok farklıydı. Şimdi uzun zamandan beri bu tarz olaylar yaşamadığımız için piyasa bir ne oluyor dedi, ne olabilir dedi, ne olacak dedi. Durum biraz durayım, bekleyeyim, göreyim dedi kendince. Normal bir davranış sergiledi bence. Yani şöyle söyleyeyim, piyasa bir %5-6 geri çekildi. Hani BIST 100 özelinde bakacak olursak, yanlış anlamasın yatırımcılar, böyle hani geçmişte taban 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 tabanları gören bir dönemden geldiğimiz için, o dönemleri hatırlayan bir uzman olduğumuz için hani son 2 haftadır böyle bir olayda %5-6'lık geri çekilmeyi işin açıkçası biraz normal karşılıyorum. Gardını muhakkak ki alacak. Tabii nedenleri, niçinleri var. Nedenleri, niçinlerini bakmak gerekiyor.
<coughs>
Şimdi sabah yayınlarında falan genelde ben son...
Bak, çok ekstra enteresan bir yorum geldi. Onu bir paylaşmak isterim seninle.
Lütfen.
Belki oluşacak, ortaya çıkacak herhangi bir gerginlik, savaş vesaire buraya mülteci akını demekle aynı potansiyeli taşıyor. Ondan olabilir Mine abla demiş bir takipçimiz bizim.
Yani doğru, ne yazık ki öyle de bir riskimiz var. Yani bu artık risk mi bilmiyorum ama hani senelerden beri ne yazık ki son özellikle 2-3 seneden beri, son 1,5 seneden beri yeterince mülteci karşıladığı ülkemiz. Yani bunun duyarlılığı ne kadar yüksek piyasalar üzerinde artık Ne yazık ki soru işareti olmaya başladı. Olabilir, denden içerisinde söylüyorum, etkisi olabilir ama ben daha çok şu açıdan bakıyorum. İşin ekonomik değeri açısından bakıyorum. Biraz daha bu açıdan bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Nedir bu işin ekonomik değeri Mine? Bu çok önemli. Çünkü piyasanın aklı fikri orada. Neden orada? Bence çok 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 önemli bir konu. Bizim önümüzdeki 3, 6, belki 1 yıllık periyotta, hatta 2 yıllık periyotta biz sıkça bu konuları konuşmaya başlayacağız. Bir, şimdi yurt dışı ne geldi? Enflasyon. Enflasyon arkasına sıkı para politikası. Özellikle altını çiziyorum. 1, Amerika. 2, Avrupa. Avrupa'da da denden üst başlık en üst rafta Almanya. Almanya ne yaşadı? Enflasyon arkasına sıkı para politikası, arkasına çok net, çok sert bir resesyon ibareleri. Şimdi kafalarda şu var Mine. Amerika değil ama önce Avrupa bir resesyon belirtilerini çok net bir şekilde bize gösteriyor. Bize ne Almanya'dan girerse girsin kardeşim resesyona, biraz da onlar durgunluk yaşasın diyenler vardır. Demesinler.
Hı hı.
Boşuna demesinler. Çünkü ticaretimizin en yüksek olduğu ülkelerden birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi hani sabahtan akşama kadar o ne alayım, hangi hisse senedi alayım, biri hangisi o ne yapar, bu ne yapar diye bakıyorsunuz ya. Arkadaşlar bu şirketlerin normal koşullarda, çok normal koşullarda değiliz ama normal koşullarda her birinin bir yaşam döngüsü var.
Hı hı.
Yaşam döngüsü içerisinde bunların doğru şekilde, sağlıklı bir şekilde şirketlerin beslenip büyümeleri gerekiyor. Doğru bir şekilde beslenip büyümeleri için de ticaret yapmaları gerekiyor. Özellikle Almanya gibi bir ülkeyle durgunluğa girdiyse ki şöyle söyleyeyim 30-40 yıldan beri yaşadığı en büyük durgunluktan hiçbirimizin de böyle bir tecrübesi yok. Şimdi burada oluşabilecek, çok göz ardı ediliyor ama bence çok kritik ve çok önemli bir olay. Almanya'nın olası derinleşen bir resesyonu, durgunluğu bizi döngü, döngü, döngü bozar. Sonra öyle bir bozar ki bir şey gelir, onun bahanesi olur.
Hı hı.
Piyasalar bugün değilse başka bir zaman sert satış yer, sonra yatırımcı der ki ne oldu ki der. Ne olduğunun arkasında aslında kocaman bir ekonomik neden vardır. Bizim şirketlerimizin büyüyebilmesi için, sizin o hedef fiyatlarınıza ulaşabilmesi için önce içeride bir, iç talebin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. İki, dış talebin gelmesi gerekiyor. Bu şirketlerin beslenebilmesi, sağlıklı büyüyebilmesi için. Şimdi size soruyorum. İçeriden yeterince talep var mıdır bu şirketlere? Yeterince rasyonel, yeterince sağlıklı, yeterince reel büyüyor mudur sizce bu enflasyon ortamında? Bak,
Elbette büyümüyor.